Birinci ders. Harflerin sıralı şekli. Kur'an harfleri 29 tanedir. Elif harfiyle başlar, Y harfiyle biter. Her harfin kendine has ismi vardır. Bu isimle okunur ve tanınır. Harflerin çoğu birbirine benzer. Bazen iki harf, bazen de üç harf birbirine benzer. Aralarındaki farksa nokta ile anlaşılır. Kur'an harfleri sağdan sola doğru yazılır ve okunur. Şimdi bu harfleri dikkatle dinleyelim.
Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Vat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Lam elif, Y.
Harfleri isimleriyle tanımak önemlidir. İleriki derslerde de görüleceği gibi harflerin isimleri okunmalarına yardımcı olacaktır. Harflerin isimlerini tekrar dinleyelim.
Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Vat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Lam elif, Y.
Bu harfleri tekrar dinleyelim.
Elif, B, T, F, Cim, Ha, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Vat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Lam elif, Y.
Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Kur'an harflerini ezberlemek zor değildir. Dikkatinizi çekmiştir. Harfler okunuş olarak bir ahenk içindedir. Bir harften diğerine geçerken zorluk yoktur. Harfleri tekrar dinlerken buna şahit olacaksınız.
Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Vat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Lam elif, Y.
Kur'an harflerini tanıyabilmek için çokça tekrar etmek gerekir. Gerek dinleyerek, gerekse okuyarak tekrar, harflerin tanınmasına çok yardımcı olur. Her harfi gördüğünde tanıyıncaya kadar bu dersi geçmemek gerekir. Bu dersin en önemli noktası da harfleri tanımaktır. Harfleri sırasıyla son kez dinleyelim.
Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Vat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Y.
Şimdi de gösterilen harfleri siz tanıyın. Bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde harflerin karışık şeklini göreceğiz. Başarılar dileriz.